Tırı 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 tırı. Şimdi Tahm Kench ve Soraka oynayacağız. Ben bu desteği cukkaladım. Mobile Sticks'ten cukkaladım. Bakalım ne kadar harika bir desteymiş. Şimdi bunu göreceğiz. Tabii ki dereceli oynuyorum çünkü normal gay işi. Ben bronz birim. Evet. Buna kodumun kamera görüntüsü hiç şey yapmayacak mı ya? Kapanmayacak mı? Ben görebiliyorum ama siz göremiyorsunuz. Neyse, siktir et. Maç buluyor. Çok donuyor. Evet. Evet. Yükleniyor. Yükleniyor. Oha ne oldu? Ekrana ne oldu ama? Bildiğin ekran kaydı yapınca oyunun iflahı sikildi. Aha amına koyayım, bu ne? <laughs> Oha. Amma taşaklı şeyler olmuş belli. Şimdi yavaş yavaş yüklenecek. Evet. Aha, aha sıra bana geldi. Ananı sikeyim. Kartlarım, kartlarım. Evet. Evet. Yıldız Çobanı güzel. O Yıldız Pınarı o da güzel. Bir tane Yıldız Çobanı yeter sen sikeyim. Evet. Güzel oyun kendine geldi. Şimdi ilk başta hiçbir lüksümüz o Soraka'da geldi. Hiçbir lüksümüz olmadığı için Yıldız Çobanı'nı atıyoruz.
Yıldız çobanlığı büyük sorumluluk.
Yıldız Çobanı büyük sorumluluk. Bakalım herif ne yapacak? Aha. Saldıramıyoruz. Çünkü gücümüz yok. Aha şimdi şu amına kodumun kartını atacağım. Oha bu adam hangi de Taliyah. Taliyah oynuyor. Taliyah nasıl başka? Bir de Lissandra. Taliyah nasıl sikim bilmiyorum.
Ben devam edeceğim. Onun da saldırası bir kartı yok. Benim de yok. Ama ben şimdi aha lan hiçbir şey mi gelmez ya? Atalım gitsin.
Nereye yol alıyorsun İli?
Yol nereye götürürse umarım yine sana getirir.
Aha bir tane vuracağım bak size şimdi.
Yıldızlar iniyor.
Aha. Aha sen de.
Kız kız.
Hiçbir şey olmasa da iyileş.
Amaçla sür hayatı.
Süper. Bir hasar iyi karlı. Güzel iş. Hiç yoktan iyidir. Zaten bizim amacımız hasar vermek değil. Biz savunma yapacağız. Evet. Donuk neymiş? Tabii bu Lissandra. He, he. Bu adam kafası gidecek gibi. Aha tamam. Morarık moruk. Şimdi bunun canı dolacak şu Yıldız Pınar. Oha. Birader ne yaptın ya? Bu nasıl bir mana ya? Baksana 8 manalık 8 güçlü adam çıkartıyor. 8 canda bir mana. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir dünya var mı ya? Böyle bir gezegen var mı ya? Ya benim de zaafım, ben hemen saldıran cinsten değilim. Benim olayım hani savunmak, ama bu adam öyle bir gelecek ki late'i bekliyor şu an. Benim yerime başka bir şey olsaydı, Tahm Kench Soraka dışında başka bir ekip olsaydı burada adamın karşısında çok fena adamı sikerdi şu zamana kadar.
Birbirimizi kollarız.
Adam 2 saattir oyalanıyor ama işte
Huzurla dol.
öyle olmadı tabii.
Hadi Osu.
Aha.
Yürekten.
Hiçbirini öldüremiyor. Adam adı asker olduğunu unutmuş. Ya böyle böyle öldüreceğiz herhalde. Ne yapalım? Ne yapacaksın? Anladım. Bir şey geliyor. Bir şey. Aa, hayır, hayır, hayır. O kart çıkmasın. O kart çıkmasın o kart. O kart. Hayır ben seni. Evet, sıçtık. He, bir boka yaramıyor bu. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Yani yapacak hiçbir şey yok. Önce şuna 2 can verelim. Belki bir sikime yarar. Ya da şuna 2 can verelim. Çünkü şuradan çıkacak adam 8 güçlü olacak. Aha, bir tane daha verelim. Olsun, bizim Soraka 10 canlı. Tamam. Dost bir neymiş? Dost bir yer kartına geri sayım etkin 2 kere gerçekleşiyor. Ben anladım. Bu zaten bir turu var bunun. Neden öyle bir şey yaptı? Salak ama.
13. Ne oldu öyle? Etkin iki kere gerçekleşir diyor. Ya ben senin ızdırabını sikeyim. Of. Adamın yaptığı şeye bak.
Ben kendi yolumu dokurum.
Aha, ah, sıçtık. Tamam. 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 Sıçtık. Güzel. Güzel. Tebrik ediyorum. Şimdi nasıl yapacağız? Aa, şunu koyalım bir tane.
Daha iyisini beklerdim.
Bir de şimdi bu 4 iyileştirip 4 veriyor. Şöyle bir şey yapacağız. Hiçbir şey yapamayacağız ya. Sikerler. Direkt ölmesini istemiyorum. Çarın. Aha.
Dostum, yardım.
Aa, Taliyah'ın öldü senin. Ha, al bakalım. Yarrağımı ye. Aa, bu kadar. Sonrasında da bunu koyarım ben. Tamam, benim plan belli. Sen vur. Aha. Hadi bakalım. 8'de yiyeyim. Ne olacak canım? Erkek adamız biz. Erkek adamız biz.
Baba.
Heh. Taliyah. Siktir bakalım. Al bunu.
Yıldız çocuk. Dur yolunu açayım.
Sağlam sıkı koruyucu.
Seni görmek de güzel değil.
Manyak bir şey lan. Aha. Aha. Of.
Hepimiz bir aileyiz.
Güzel.
Yıldızların gücüyle.
Süper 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 süper. Şimdi bu Soraka'nın iyileşmesi lazım.
Amaçla sür hayatı.
Birbirimizi kollarız.
Aha. Bunda 13, 12 oldu. Süper, tamam.
Geri çekil.
Şu an benim yavaş yavaş benim çarklar işliyor. Benim şimdi bu herifleri aşağı almam lazım. Bu herifleri aşağı almam lazım. Nasıl alacağım? Alamayacağım. Sıkıntı bekliyor bizi ya. Bayağı sıkıntı bekliyor. Bu adamın 7 canı vardı. Buna 4 can daha versin. Kaç ediyor? 11. Bunlar 11 vuramıyor. O yüzden şöyle yapalım.
Başka seçenek bırakmadın.
Bana saldıracak.
Her şeye hazırım.
Ben de çakacağım şunu. Aa, yarrağı yiyecek. Temiz.
Yüreklen, amaçla sür hayatı.
Çok temiz. Aa, Tahm Kench geldi. Süper. Aa, Tahm Kench. Nasıl? Aha. Bunu koyuyoruz şimdi. Lapstak yapıştır. Tamamdır. Tamamdır. Sıkıntı yok. Bunda buff yoktur. Talya Lissandra oynuyor. Neyin buff'ı olacak? Hadi. Korkutma beni. Hadi. Anı bak. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. <laughs> Aa, dur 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 dur. Aa, bak izle şimdi, izle şimdi, izle şimdi.
<laughs> Süper ya. Tamam. Çok şeker oldu bu. Bu iş çok şeker oldu. En azından Soraka ölmedi yani. Ve savunmamızı da yaptık. Ana bu adam ölecek şimdi. Ben neden böyle... Ha yok. Buradan can yenileyecek. Bu 3 can veriyor Nexus'una. Nexus'a 3 can veriyor. Tamam. Gideri var. İyi.
Sen iyiyken ben daha iyi.
Şimdi bu Yıldız Pınarı diğer tur oyunu kazanacak.
Seni koruyacağım.
Benim oyunu bir tur daha tutmam lazım. Sadece bir tur. O kadar. Bakalım becerebilecek miyim? Şimdi şunu koyarım. Tahm Kench'i feda ederim yani. 6 canı var çünkü. 6 canı her şey olur. Ne yaptın sen?
Karanlıkların adamına herkes saygı duyacak.
Tur sonu donuk köle birimlerinden herhangi birine geri sayımının 4 ya da daha azsa onları sıfıra.
Saygı.
Neyse <laughs> diğer tur ben oyunu kazanacağım zaten. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi şu şekilde bir şey yapalım. Seni şunun yerine koyalım. Ama bizi iyileştirecek adam lazım. Bize iyileştirecek adam lazım. Şaka maka kaybederiz yani oradan. Oradan gider. Tamam canım, Soraka'yı koymayacağız ki. Soraka'yı koymayacağız. Aynen.
İçimdeki iyiliği bulacağım nehrin kralı.
Güzel.
Umut karın doyurmaz evladım.
Güzel, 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 güzel. Diğer tur oyunu kazanıyorum. Çünkü bu 22 can iyileştirdiğimde oyunu otomatik tur sonu kazanıyor.
Onun izniyle.
21 oldu. Bu turun sonunda tekrar can yenileyecek bir karakter bırakacağım ben. Aa, şimdi şöyle yapacağız. Sen şöyle geç.
Yıldızlar.
Ya da can en fazla olan gelsin. Çünkü bunlar abanı var. Şu kaba olsun. Sonra sen şuna gel.
Pek nefis.
Sen de şuna gel.
Canlarını yakma.
Ne olacağı fark etmez. Sonuç olarak bu Soraka hayatta kaldığı sürece hiçbir önemi yok. Bakalım ölüyor muyum? Ha, ölmüyorum da. Tamam, yola gitsin. Tamamdır. Kazandık. İşte Tahm Kench destesiyle böyle kazanılıyor. Tahm Kench destesi böyle bir deste. Görüşürüz diyelim.
Ne alırsın?
Ne yapıyor acaba? <laughs> Mal amına koyayım. O oyun bitmedi zannediyor.
Yüreklen.
Aha.
Ama
Kapıstak. Budur be. Ya süper ya. Manyak bir şey. Var ya şu Yıldız Pınarı çok taşaklı bir kart.
gökyüzü sevinç dolu.
Çok taşaklı bir kart. Manyak bir şey. Bu kadar. Mevzu bitti. Gümüş olacağız. Az kaldı. Az kaldı. Bronzdan sonra gümüş geliyor herhalde. Hiç altın hiç olamadım. Nasıl bir şey çok merak ediyorum. İşte bu kadar.